Herkese merhaba, ben Şenol. Farmer's Life'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yırtındım, ayıyı buraya kadar yarım saatte getirdim abi. Ha inşallah bir götlük olmaz. Şu hız. Hız bu. Shift'e basınca bu. Normali bu. Shift'e basınca bu. Normali bu. Shift'e basınca bu. Normali bu. Shift... <laughs> Kafayı yedirtti bana. Deri ver. Allah aşkına şükür. İşaretlemem gerekmiyor değil mi? Bir tane deri yetiyor zaten. Hıh. Ağır mıyız? Lan bırak şimdi Escape'de de bunu niye böyle yapıyor? Malak. Ee, zıbarıp yatalım. Yarın sabahtan gidelim teslim edelim şunu zaten. Gün geçti bitti. Saat. Kamerayı ben niye bu tarafa koydum? Evet, ayı kürkünü teslim edeceğiz. Tamam, haritada yerini biliyoruz. Vodka karnı doyurmaz. Ee, bir tane ekmek, üç tane tereyağı istiyor. Bunun yeri neresi? O da orası. Escape, escape. Escape şeyi çok acayip. Oyun bayağı bozuk ya. Ee, bir dakika, kaç tane dedik? üç tereyağı, bir ekmek. Bunlar süt değil değil mi? Petrol. Bizde süt yok değil mi? Yok. Bizde tereyağı neye benziyordu tereyağı? Tereyağı da yok galiba bizde. Ay var var, on beş tane tereyağım var. Teknik olarak ana görevi yaptık. Bundan üç tane alabiliriz. Değil mi? İnşallah. Yani burada burada şey var. Ekmeğim var mı benim? Ekmeğim yok. üç tereyağı halledebilirim de ekmek yapabiliyor muyum? Ee, hazırladan buradan değildi ama değil mi? Tereyağı zaten yapamıyorum. Geri. Buradan haşlanmış yumurta. Yok, ekmek burada değildi galiba. Ekmek burada mıydı ya? Dilimlenmiş ekmek var. Normal ekmek yok ki burada abi. Kızartılmış balık, omlet, ısı. Ekmeği nerede yapıyor? Biz yapamıyor muyuz ekmeği? E, yapıyorduk abi. Kafa karıştırma ya. Sandviç, dilimlenmiş ekmek. Normal ekmekten yapılıyor. Ekmeği satın alacağız herhalde. Ya üç tereyağı bir ekmek satın alırız oradan ya. Ee, yapıştır. üç tereyağı bir ekmek oraya teslim edeceğiz herhalde. Ben yapmak zorunda değilim tahmin ediyorum. üç tereyağı bir ekmek artı ayının derisi. Ondan sonra artık şu traktörün tamirine geçebilir miyiz? Bilmiyorum. Emin de değilim ama. Muhtemelen geçeriz. Ee, şöyle şundan ablacığım üç tane. Bir tane de ekmek versene bana. Sana zahmet. Eyvallah sağ olsun. Sana mıydı bu? Yok. Kim istiyordu ki bunu? Hatırlamıyorum.
Ee, sen ne istiyorsun? Konuşalım mı? Hayır. Hangi elemandan aldığımdan bile emin değilim. Konuşalım mı? Hayır. Bunlarda görev kalmadı o zaman. Sende görev var mı koçum? Hayır. Sağlıklı ve iyi beslen. Ne anlatıyorsun ya? Sen deri istiyorsun. Senin için bir şeyim var. Belki bir ödül. Bin para mı verdi o? Oha. Oha. E, ablacığım tereyağı. Ulan kime vereceğiz bunu? Arkadaş <sighs> sandviç istiyor. Ekle abi. Şimdi ee, haşlam ne istiyordu haşlı sandviçe? Jambon dilimiyle iki dilim ekmek lazım. Lan dur hapşuracağına. Trollüyor beni ya. İki dilim ekmek. Ulan bir taneden bir tane yapabiliyorsun. Ah, haşlanmış jambon koy. Kaldır, hazırla. Tamam, iki dilim ekmek çıkartıyor. on dilim ekmek çıkartıyor. Bir ekmeği kesiyorsun, on dilim ekmek çıkartıyor. E, haşlanmış jambon da buradan yapacağız. Değil mi? Son kalan da o. Jambon dilimi lan o. E, jambonu burada mı dilimliyoruz? Dilimlenmiş jambon. Haşlanmış jambon gerekiyor. E tamam, yapıyorum yani. Şu anda haşlanmış jambon yapıyorum. Jambonu haşlayacağım. Ondan sonra dilimleyeceğim. Okey. Okey. Ee, o arada o zaman yumurta da haşlayalım ha. Boşa gitmesin ya. Ee, haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta. Onun dışında herhangi bir yenmem. Oğlum kış ne ara bitti? Mart ayındayız. Dedim size çok vakit geçti diye. <laughs> Dedim size çok vakit geçti. Bayağı bir dizi bitirdim yanda ya. Yani. Vallahi dizi, diziyi bitirdim yanda. Kaldır. Kaldır. <coughs> Kaldır. Birer tane daha haşlarım herhalde. Yumurtam mı kalmadı? Taşa geçiyorsun. Oha. Yumurtamı bitirdim. Oha. Nasıl ya? Ya çok zırlıyorsun be abi. Vallahi. Bir de anlaşılmıyor. Allah'ın alkolist sesi falan da uyuz. Yani alkolik tarafından yapıldığı çok açık. Farming, Farming yirmi iki çıksa da oynasak. Ee, şunları o zaman buraya at. Burayla alakam yok benim. Kaldır. Tamam, başka pişirmeme gerek yok.
Dilimlenmiş jambon, sonra sandviç. Haşlanmış jambondan kaç tane dilimlenmiş çıkıyor acaba? Onu da bilmiyorum. Ya göm bir tane daha bundan, karnını doyur. Arada su da iç. Şimdi gideceğiz ya, orada susuz falan kalmayalım. Sürekli bir ünlemi var burada dallamanın. Hiç bitmiyor abi, hiç bitmiyor. Kıyafet yok, bir şey yok. Neyin soğuk algınlığı? Ateşin başında mı yatıracağım abi bu herifi? Ee, dilimlenmiş jambon. Yapıştır. Kaç dilim oluyor? on dilim. on numara. Ee, bir dakika. Bir dakika. Görevde ne istiyordu? dört tane mi sandviç? Nasıl ya? Yapabileceğiz galiba ama nasıl ya? Yani bir seferde kaç tane yapıyor? Bir tane. dört tane sandviç yaptı. Nasıl ya? Manyak mısın be kadın? Adam, kadın. Emin değilim kim istiyor. Son sandviç. Allah'tan hızlı yapıyor. Ona, ona da şükür. Hop. Tamam. Başka bir şey istiyor musun? Sandviçleri teslim et. Tamam abi. Abla geliyorum. Onayla. Herhalde o. Garantisi yok. Şu kadın olduğunu tahmin ediyorum. Değil. Kim oğlum o sandviçleri isteyen? Sen mi istiyorsun lan yine? Yo. He, haritada göster. Ulan sandviçleri onlar mı istiyordu? Allah canını alma ya. Fabrikadakiler istiyor. Kereste fabrikası. Benim akıl tamamen başka yere gitti. İnşallah kaybolmazsınız. Hanginiz sandviç istemişti lan? Hıyarlar. Al. Belki bir ödül. on tane odun verdi ya. Dalga geçiyorsun. Bomba gibi bir yöntem. Vodka karnı doyurmaz. Doyurabilir. Ne lazım? El bombası. Alman el bombası. Evde vardı aslında da yetişmez ki. İki tane Alman el bombam vardı. Ee, ama gösteriyor galiba şeyde. Mesela sığınağa git alın diyor. Göstermiyor. <laughs> Ya bu escape niye yapmış ya bu herif ya? Oyunlarda escape menüden çıkma komutu koymak bu kadar basitken. İki eleman el bombası. Şundan mı bahsediyor herhalde, aynen. Bir. İki. Geldim kardeşim, geldim. Kaybolmayın bir yere. Vakit geçiyor çünkü ışınlanırken falan.
Kayboldular bir yere. Sağlık olsun. O zaman şuraya çıkıyoruz. Ee, orada da adam yok ki şu anda. Traktör tamiri için adamla konuşmam lazım da. Orada adam yok şu anda. Yatacağız o zaman. Yapacak çok bir şey yok. Zıbarıp yatacağız. Sabah ola hayrola dedik. Suyumu içtim. Ee, hanginize veriyorsun? Buna mı? Bu mu istiyormuş şeyi? Oğlum. Ne anlatıyoruz burada işte ya. Ha, ee, gerçekten bombalarla balık tutulma... Bombalarla balık tutulup tutulmadığını gör diyordu. Unuttum ben onu. Bombayla balık tutacağız. Çok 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 iyi. Vallahi tam bir doğa, doğa dostuyuz. Allah Ruskileri. Manyaklar. Canım güzel kardeşim şöyle koy. Hop. Böyle patlayıcı eğlenceli ben ayıkken mi? Böyle patlayıcı eğlenceler hem ayıkken mi? İmkanı yok. Lan ne demek ya? Üf. İlla içki mi içmem lazım baba? Sanırsam sabredemeyeceğim. Gerçekten bombalarla balık tutulup tutulmadığını kontrol etmeliyim. Atmıyor hocam. Atmıyor. Ee, ciddi ciddi alkol mü içmemi istiyorsun? Ee, emin değilim. Emin, emin değilim. Onun için şuradan buradan atayım. Böyle patlayıcı eğlenceler ben ayıkken mi imkanı yok. Dediği bu. E, F falan filan basıyorum bu arada. Hiç, hiçbiri bir boka yaramıyor. Yani illa şu tuş bu tuş muhabbeti var ki zaten milyon tane tuş yok ya. Geçmiş olsun abi. Ben şuraya çıkıyorum. Traktör tamiri görevine de başlamak istiyorum. Bu manyaklar bana Alman el bombasıyla balık tutturmaya çalışıyorlar. Acaba illa belli bir noktası falan mı var? Sanmıyorum. Haritada göster falan demiyor. Yani el bombasını aldık. İkisi halloldu. İkinci görev olarak da sanırsam sabredemeyeceğim. Gerçekten de bombalarla balık tutulup tutulmadığını kontrol etmeyeyim. Yani hayırlısı. Neyse şunların yanına bir gideyim. Merak ediyorum. Bakalım. Ben de burası buglanmıştı. Burayı hiç yapamadım. Gittim kaçtılar. Kaçıyorlar diye tuttum, ben de silah çektim vurdum falan. Böyle çok saçma bir durumdu. Umarım kaçmazlar. Şu evdekiler. Niye kaçtı o zaman en ufak fikrim yok.
Belli durumda kaçabiliyorlar. O şehir merkezindekiler de kaçtı ya mesela. Ayıdan kaçtı. Üzerinde hayvan olunca mı kaçıyorlar acaba? Bilmiyorum. Daha hızlı. Ha işte bak. Şu abi kaçtı benden. Konuşmadı benimle. Kaçma. Selamünaleyküm. Aha. Yardım edebilir miyim? İyi balık kötü değildir. Ha? Keşke balık yesem. Alışveriş yapalım. Bisiklet satıyor beş yüze. üç yüz elliye küçük at arabası satıyor. At arabası satıyor bine. Saban satıyor. Onun dışında da alet edevatlar satıyor. Ee, bize lazım. Şuradan alabil... Buradan da alabiliyorum sanki. Ha yok. Alamıyorum. Şimdi traktör görevi için bu ne lazım buna? Olta. Bir tane olta. Sana olta mı vereceğim? Ol... Veririm, sıkıntı değil. Yedek parçalarda neyimiz eksik abi? Direksiyon, ön teker, İngiliz anahtarı. Direksiyon, ön teker, İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı iki yüz elli. Direksiyon dört yüz. İngiliz anahtarı, direksiyon, ön teker bin. Bunu sanki bir yerden bulabilirim be abi. He? Sanki bir yerden. Ya diğer taraftan ver gitsin ya. Bin. Bin bu. Satmıyor bile. Aa, şu an satmıyor arkadaş. Peki. Öyle olsun. Ee, ablacığım yardım edebilir miyim? Ee, benim ilk ev yapımı içkim. Kabul et. Bu da galiba ev yapımı içki istiyordu bizden. Değil mi? Püre yap. Patates püresi. Olur abla. Yaparız. En azından görevi alabildim. Güzel. Ee, traktörü satın alamıyorum. Aslında hızlıca gideyim oltayı alayım. Geleyim vereyim adama. Belki direkt satar. Belli mi olur? Sanmıyorum. Ama şansımızı deneyelim. Olta bir tane daha satın alırım herhalde ya. Problem yok. Ben bir su içeyim mi? Bu sefer özellikle silah yanıma almadım. Yukarı doğru ayı olmasına rağmen ne olur ne olmaz. Ee, olta. Şunların yanına ışınlanalım. Vereyim şu oltayı. Oltanı getirdim dayı. Konuş. Ya şunun bir devamına bir bak ya. Tek ihtiyacın olan bir gölet. Hatta küçük bir gölet. Biraz sabırlı küçük bir şeyi yakalarsın. Bu tarafta tek gölet benim evimin orada var. Bana tutturuyor. Yani baştan söyle abi balık tut de mal. Niye böyle bir mallık yaparsın ki yani? Anlamadım. Yani temiz temiz de ki kardeşim balık tut. Tutalım. Hah. Bu kadar ya. Allah Allah. Olta da olta olsa var ya ama Allah emanet. Şuraya bak, bayağı bildiğin çıbık ya.
Çekiyoruz. Gelme sesi kendi zırlıyor zaten. O zırladığı zaman ve gerilme sesi duyduğun zaman bırakıyorsun. Devamını çekiyorsun. Göstermiştim galiba buralara. Neyse, tek balık olduğu için. Küçük balık diyordu bu arkadaş. Tamam mıyız? Devamı ne istiyor? Ee, balığı beklerken oraya yumurtlamış olmalı. Kısa zamanda onu götürmelisin. O ne demek lan? Ha, çok uzun süre mi balığı beklemiş? Bu, bunu mu demeye getirdi adam? Ne alakası var? İki saniyede hallettim. Çok istiyorsa gitsin kendi halletsin. Herhangi bir ödül. Yardım edebilir miyim? Yemekle doğru orantılı olarak iştah arttırıyor. Ne demek lan? Neyse, şey yapıyor musun? Şu an bana satıyor musun bunu? Hayır. Bunu başka bir müşteri için bekletiyorum diyor. Göt. Sen gidersin. Burayı kapatırsın. Ben burayı soyarım. Diyeceğim de direksiyona dokunamıyorum. İngiliz anahtarını anca soyarım herhalde. Onun dışında bir şey çekice dokunabiliyorum. Ha, ne istiyorsun kardeşim? Büyük bir balık tut. Ciddi misin ya? Az önceki küçük müydü acaba? Herkes de bir balık tutturma peşinde. Evet, bombayı kesin abi. Zatürre olduk. Yükselen ateş ve öksürük birkaç gün içinde ölüme yol açacak. Bu hastalık sadece bir antibiyotik ile tedavi edilebilir. Bir günlük aralıklarla iki doz. Allah'tan buldum burada. Ee, şöyle iki doz gerekiyor bana. Aynen. Şunu tüket. Bugün bir tane, yarın bir tane. Öyle işi çözeceğiz. Onun dışında gölette olmuyormuş. Nehirde tut dedi. Şu büyük nehirde balık tutmaya gidiyorum. Büyük balık buradaymış. Belki dinamiti de buraya atarız. Hiç, hiç inancım yok o işe ama hayırlısı yani. Biraz bir balık tutayım bakayım. Oo, fena değil lan. Harbiden fena değil. Bu mu acaba büyük? Aynen, büyük balık. Devasa balık. Olur. Ee, dinamit. Hala alkol istiyor. Allah'ım ya Rabbim. Neyin alkolü oğlum ya? İç, içmeyeceksin. Zıkkım iç. İçirmiyorum lan. Şu görev için galiba içeceğiz. Başka türlü dinamit atmıyor abi adam. İlla diyor alkollü olmam lazım. Alkollü olmam lazım. Yardım edebilir miyim? Yine ne istiyor? beş bin. O neymiş lan? Ha, ben beş bin. Oldu anam. Tamam. Okey. beş bin paran olsun diyor. Ne diyor? Belki küçük bir iddiaya girelim. Belki o kadar küçük olmasın. Tekrar rekabet güç veriyor ve hayatta daha da ilginç hale getiriliyor. İddiaya girelim ki senden daha hızlı beş bin kazanırım. Eğer kaybedersen bin senin. Ne dersin?
Hayırlısı. Full para mı kasayım yani? Antibiyotikle birlikte alkol oluyor mu acaba? Ee, yarın bir tane daha antibiyotik içeceğiz de. O geldi aklıma. Bir tane içelim vodka, ne yapalım? Zırlıyor. Bira. Bir tane kardeşim, bir tane. Al. Kafan güzel, tamam mısın? Bir tane birayla buna da bir şey olmaz ki buna. <laughs> Buna ne olur bir tane birayla? Hiçbir etkisi yok. Atacağını sanmıyorum. Abi görevi yapmıştım ben. Gölete atmıştım. Bitmiş tane. Alkol malkol de istemiyordu. O anda sarhoş falan da değildim yani. Allah Allah. Canım güzel kardeşim. Neyin eğlencesi ya? Allah aşkına. Vodka mı içireyim sana? Ne içireyim? Sarhoş olması gerekiyor illaki. Şu ünlem de bitmedi. Soğuk algınlığı. Soğuğu alıyor sürekli. Eee... Vodka. Ya ver ikisini de ver, anasını satayım. Sahilde çakayım çakayım. İki tane vodkaya da artık sana zahmet olacak be kardeşim. Ha? Biraz olsun bir, bir şeyler olur. Umarım. Diğer taraftan evde sanki daha mantıklı olur o iş ya. Gölete atmıştım çünkü hatırlıyorum. Buraya gelme sebebim de balıktan dedim yolumu bulayım ama. Şaka gibi soğuk algınlığı gitti. Lan oğlum Allah aşkına ayık değilsin ya. Attı şükür. İki vodka gerekiyormuş harbiden. Onların ne kadarını alabilirim emin değilim. Tamam, oluyormuş değil mi? Oluyormuş. Artık o heriflerle konuşabilir miyiz? Kafan da güzel. Gankilerinle bir konuş bakayım. Felaket susadı yalnız bizimki ha. Ee, sen miydin? Senin için bir şeyim var. Yok mu senin için bir şeyim? Aa, el bombalarını teslim et. Oğlum attım bir tanesini. Nasıl teslim edeceğim bir tanesini? Tamam, suyunu vereceğim. Suyunu vereceğim. Sus. Allah aşkına sus. Veriyorum suyunu. Sakin ol. El bombaları. Hani biraz daha mı loot yapmam gerekiyor? Öyle gözüküyor. Tamam mısın koçum? Rahatladın mı?
Ya altı karnını tamamen doyur. Ah, ee, o zaman şöyle yapıyoruz abi. Bu balıklar ne kadar para ediyor ki acaba? Hiçbir fikrim yok. Bir tane el bombası. Aa, bir tane daha el bombam var. Geze. Ne olur gitmeyin. İki tane el bombası vermem gerekiyor adamlara. Gittiler. Çok güzel. Sağlık olsun. Yaz var. Balıklar ne kadar para ediyor onu ben merak ediyorum. Bu arada şu balığı almadı bu herif. Beluga balığı. Eğer güzel para ediyorsa orada avlanabilirim. Sıkıntı değil. Hop. Ee, altı, yedi. Adam gibi gündüz gündüz uyanan, uyanalım. Kazım kışı hayal ediyor. Soğuk ve rüzgarlı çayla karıştırılmıştır. Antibiyotiğimizi içelim unutmadan. Direkt ilk yapacağım şey antibiyotiği içmek. Soğuk algınlığından kurtulalım. O zaman arada bir vodka içmek buna iyi geliyor ya. Tamamdır. Ondan da kurtulduk. Oh şükür. Karnını doyur. Suyunu iç. Tamamdır. Kereste fabrikasındaki elemanlara bombaları veriyorum. Oradan şehire gidiyorum. Balıklar ne kadar ediyor ona bakıyorum. Hops. Bunlara satılıyor mu balık? Balığı belki kimse de almayabilir ha, emin de değilim. Tamam. Belki bir ödül. Bir tane. Bomba gibi ağaç kesme yöntemi. Ne istiyorsun yine ya? Mayın elde et. Dört tane. Oğlum siz nasıl tiplersiniz? He? Siz nasıl tiplersiniz lan? Allah'ın şuursuzları. Tipe bak. Sizin olayınız ne ya? Ayı, sığınak. Şu ikisine gitmedik zaten de şuraya da gideceğiz. Ayrı konu. Ee, sen şunları satın alıyor musun kardeşim? Hayır. Teşekkür ederim ama ona ihtiyacım yok. Kimin ihtiyacı olur ki? Orada yemekçi abla var. Market var. Kasap var. Hangisini okutabilirsek artık. Ee, ablacığım sana balık getirdim. Yer misin? Hayır. Kasap dayı. Balık var. Aa, bu alır, bu alır, bu alır. Kaça satıyorsun bunu? kırka satıyorsun. on ikiye yirmi dörde. Hmm. Bu arkadaşı yediden alıyorsun. Bu arkadaşı otuz beşten alıyorsun. Vallahi uğraşmaya değmez. yirmi bir toplam altmış üç. on iki.
Vallahi hiç değmez yani. Baya baya bildiğin değmez yani. Vıf. Oğlum ben orakla buradan rahatlıkla parayı bulurum yani. Onların hiçbir önemi yok. Ya para bir sonrakinde de kasabiliriz ya. Sıkıntı değil. Bugün zaten ayıyı götürdüğüm için yani ekstra bir farm yapasım hiç yok. Patates püresi istemişti. Şu an kocasıyla beş bin paraya ilk kim bulacak iddiasına girdiğim elemanın karısı püre istedi. Bizim patatesimiz var mı ki? Patates neye benziyor? Emin değilim. Pa- patates... Vallahi görünürde patatesim yok gibi. Ekip biçebilirim. Ki o da şuradaki abladan soruluyor. Ama ekip biçme işi hmm, biraz karışık gibi ya. Patatesi satın da alabilirim. Herhalde. Ona, ona bir sonrakinde bakarız. Şunun beş bini zaten zaman alacak belli ki. Ben kasarım onu muhtemelen. En azından bir miktarını. Balık işi pek faydalı değil gibi. Çimlerden çünkü çok çok daha seri para kasıyorum ben. Daha hızlısını bulamadım. Ağaçlar falan da veriyor da işte onlar biraz daha zaman alıyor. Onun dışında beş bin o şekilde. Çimlerle halledeceğiz. İnek satın almak işte beş bini bulduktan sonra inek satın alırız. Mayın için loot gerekiyor. <clears throat> Yedek parçaları şu anda da almayacağım galiba. İlk başta beş bini halletmem gerekiyor. Traktör tamiri için. Gerisini belki loot'tan bile bulabilirim. Emin değilim. Direksiyon, ön teker, İngiliz anahtarı. Belki yukarıdaki sığınakta falan da vardır ki orada mayın olduğuna eminim. Bende sadece bir tane mayın var değil mi? Aynen. Şu an sadece bir adet mayınım var. Onların hepsini bir sonrakine hallederiz. Bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.